Bir Engelli Yaşam olarak programımıza devam ediyoruz sevgili izleyicilerimiz. Dostev'in değerli dernek başkanı Arzu Hanım'la birlikteyiz. Arzu Hanım hemen Bakırköy'deki yerle ilgili de hem bizi bilgilendirecek hem de oyun hakkında bize bilgi verecek. Merhaba Arzu Hanım.
Merhaba, öncelikle teşekkür ederim. Hem kafemize geldiniz, oyunumuza geldiniz. Ben önce kendimi tanıtayım. Ben aslında Mimar Sinan Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Tiyatro Bölümü mezunuyum. Ve DOSTEV Derneği'nin de yönetim kurulu başkanıyım. Biz 4 yıl önce başladık bu serüvene, derneğimizi kuralı ve bugün oynayacağımız Jokey Kulüp'te Canım Ailem oyununu eşim yazdı, ben yönettim oyunu. 21 kişiden oluşuyor. 6'sı Down'lu, biri otizmli. Geri kalanı da profesyonel oyuncularımız. Ve biz burada aslında dünyada bir ilki gerçekleştirdik. Bütün projelerimizde olduğu gibi. Engelli engelsiz eğitim verdik biz bu gençlerimize. Çünkü gördük ki engelli engelsiz eğitimde Down sendromlu bireylerimiz çok daha özgüvenleri arttı. Çabuk ilerleme kaydettiler eğitimlerinde. Diksiyon eğitimleri aldılar, diyafram, ses, nefes hepsini öğrendiler. Çok yetenekliler. Hepsinin Allah vergisi ritim kulakları var. İnanılmaz ayrı ayrı hepsinin yetenekleri var. Ve bu işten de ücret alıyorlar. Biz de engelli engelsiz tüm oyuncular aynı ücreti alıyor. Hem topluma hem ailelerine yük olmadan yaşamayı öğrendiler. Yani bizim aslında kuruluş amacımız istihdam etmek, eğitim vermek ve meslek sahibi edindirmek.
Son sözleriniz nedir diye sorsam.
Son sözümüz bizim aslında sloganımız halinde engelleri aşabilmemiz için uzatın o dost elinizi diyorum. Ve birazdan oyunumuz başlayacak zaten. Keyifli bir oyun. Umarım beğenirsiniz. Size de çok teşekkür ediyorum. Geldiniz, konuk olduk sizlere röportaj.
Biz her zaman oradayız ve orada olacağız. Bundan sonra da sevgili izleyicilerimiz hepimizin de orada olması gerekir. Çünkü orada sanat var, çünkü orada sevgi var. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Merhaba sevgili izleyicilerimiz, Bir Engelli Yaşam programıyla yine karşınızdayız. Bugün çok değerli bir etkinliğin içinde oluyoruz. DOSTEV Derneği'nin güzel oyuncuları ve DOSTEV Derneği'nde yapmış olduğu bir sahne ve tiyatro çalışması içindeyiz. Ve kendileriyle röportaja başlamadan önce ben bir şey daha hatırlatmak istiyorum. Bugün gerçekten Veli Efendi'deki sahnenin de dekoru ve atmosferi o kadar güzel ki ben kendi gençliğimdeki o sahneyi hatırlamış oldum. Böylece ben hemen sözü diğer oyunculara geçmeden evvel başrol oyuncusu diye bildiğimiz değerli oyuncumuzla karşı karşıyayız ve kendisine hemen sorumu yöneltiyorum. Hocam, bu proje nereden çıktı?
Bu proje biz engellileri nasıl topluma kazandırırız diye düşünürken tiyatro grubumuzun ve derneğimizin başkanı ve yardımcısı olan Halil Hocam ve Arzu Hocam tarafından planlandı, oyun haline getirildi. Sonra da biz oyunu oynamaya başladık. Hem arkadaşlarımızı topluma kazandırmak, onların da bir bir iş yapmalarını sağlamak adına böyle bir çalışmaya başladık. Çok da güzel bir şekilde ilerliyor.
Peki hocam, oyunda engelli arkadaşlarımız da var. Engelli arkadaşlarımız da oyun öncesi ve sonrası ki etkinliğinizde, çalışmalarınızda bir yaşanan bir ilginç anınız var mı?
<chuckles> Çok var aslında. Süreç gerçekten çok uzundu. Hazırlanma süreci çok daha fazla uzundu. Yani, çalıştığımız süre içerisinden daha uzun sürdü gerçekten. Yani, farklı komik şeyler de yaşandı ama şu an aklıma gelen, ilk sahnemize çıkacağımız zaman, böyle bazı şeyler oldu. Çok heyecanlandılar Down sendromlu arkadaşlarımız arkada. Bazıları, işte, kendisini kötü hissetti, "Ben çıkmayacağım." dedi. Biz onları bir yandan, işte, motive etmeye çalışıyoruz ama kusursuz bir şekilde, güzel bir şekilde ilk oyunumuzu oynadık. Ondan beridir de böyle ilerliyor.
Devam ediyor. Peki hemen yanımda yakışıklı ve genç bir arkadaşımız var. Hemen kendisine hem ismini alalım. Pardon hocam, bu arada sizin isminizi almayı unuttum ben.
Şeyma ben.
Şeyma.
Şeyma Güney.
Evet, Şeyma Güney'den sonra sizin de adınızı alarak söze devam etmek istiyorum.
Ben İlkan Sökmen. Ben ekibe yeni katıldım. Yaklaşık bu benim oynadığım 5. ya da 6. oyun. İşte ilk önce işte kardeşlerle ile geçen tam bir aslında aile oyunu. Ailenin içinde de genelde Türkiye'de de var olan bir gerçek var. Engelli ya da özel durumu olan insanlar olabiliyor. O bizim aslında toplum olarak birbirimizden ayrımımız olmadığını, aslında hepimizin bu topluma, bu insanlığa değer katabilecek nitelikte kişiler olduğumuzu anlatan bir oyun, bir proje aslında bu. İşin bir yerinde çok ünlü bir futbolcu aslında sahneye geliyor ve onun da aslında bir takım mesajları var. Yani gerek toplumun ileri kademeleri olsun, gerekse aydınlar olsun, gerekse normal sıradan halk olsun. Aslında bir engelli vatandaşlarımıza, özel durumu olan vatandaşlarımıza ayrım gözetmeksizin bir arada yaşamak ve birlikte güzel şeyler paylaşmak ve değer katmak, ötekileştirmemek aslında. Biz bunu anlatmaya çalışıyoruz oyunda.
Çok doğru. Her şey birlikte olunca güzel olur diye düşünüyorum.
Evet, aynen, aynen.
Evet, sevgili kızımıza gelelim. Senin adını alabilir miyim?
Hilal.
Sen de oyuncusun değil mi bu oyunda?
Evet, anlatıyor.
Peki memnun musun?
Çok memnunum.
Hadi bakalım, inşallah sahnede göreceğiz seni, tamam mı?
İnşallah.
Evet, size gelelim.
Merhaba, ben Gizem Sökmen. Kardeşimle oynuyorum zaten bu oyunda. Oyunda anne karakterini oynuyorum. Metin özel durumu olan bir çocuk ve özel durumu olduğu için de negatif tepkilere karşılaşıyor. Bunun onun üzerindeki etkisini, hani ailesinin üzerindeki etkisini ve ona rağmen hani insanları değiştirmeye, bu algılarını kırmaya yönelik nasıl başkalarıyla nasıl destek olursak bu algıyı kırabiliriz'e yönelik.
Aslında nasıl dayanışma içerisinde olursak bence asıl olay bu, değil mi hocam?
Evet, dayanışma içerisinde olursak, hani birbirimize bunun yanlışlarından bahsedersek, hani insanız hepimiz sonuçta ve Sizin de kırılabileceğiniz bir şey, başkasının da kırılabileceği bir şey. Yani bu hepimizin başına gelebilecek bir şey. Zaten hani bu engel bugün bana yarın sana diye bir söz var hatta bizim müziklerimizden bir tanesinde. Ben buna kesinlikle katılıyorum. Çok doğru bu.
Çok teşekkür ederim. Evet, sevgili Sedat, şimdi seni bir dinleyelim.
Sedat.
Son finali senle yapalım.
Yani açıkçası ben de oyuna yeni katıldım. Böyle güzel ruhlu arkadaşlarla beraber sahnede aynı atmosferin içinde bir şeyler yaşamak ve bir şeyleri aslında bir parçası olmak mutluluk verici. Çünkü bizim yaptığımız aslında ben bir iş olarak bakmıyorum buna. Beraber bütün kardeşlerimizle beraber sahnede bir dokunun birer parçasıyız. Ve buraya gelen insanlar da bir şey izlediğinde aslında bunlar bilinen şeyler. Yani oraya her gelen bir insan bir parça bir şey almaya çalışıyor, bir şeyler görmeye çalışıyor. Bizde farkındalık yok toplum olarak. Yani sürekli şey yapıyoruz. Bir şeyleri görmezden geliyoruz. İnsanlar birbirini hep böyle yok etme çabasında. Kimse kimseyi kazanmak istemiyor. Bugün birine kötü bir şey söyleyin. O insan bir ömür düşünür. Ya bu bana niye bunu söyledi? Ben niye böyle oldum? Hep bunu düşünür gece gündüz. Ama bir insana iyi bir şey söylemek ya da bir insanı kazanmak aslında topluma ya da ona güzel bir şeyler söylemek, onun varlığının aslında hissettirmek diğerlerine.
Motive etmek değil mi aslında?
Ondan sonra zaten herkes mutlu olur. Yani mutluluk basit bir şey. Yani bugün herkes birbirine güzel bir şey söylese, bugün herkesin içindeki o kin ve nefret olmasa çok güzel şeyler ortaya çıkabilir. Çok sosyal mesaj oldu ama işin gerçeği bu. Yani biz baktığımızda bugün gerçekten kardeşlerimize sahneye çıkıyoruz. Gerçekten muhteşem enerjileri var yani. Hani sahnede bizden daha iyi oynuyorlar. Hani o kadar güzel oynuyorlar ki bir ara hani böyle diyorum ki ya hani biz bu işin daha başındayız ya. Hani kardeşlerimiz almış gidiyor zaten. Ve biz de onlara evet her seferinde sürekli onların yanındayken hani biz de sürekli bir şeyler öğreniyoruz.
Her seferinde ilk oyunmuş gibi oynuyorlar. O heyecandalar gerçekten.
Çünkü insanoğlu zaten hep ömrü boyunca hep öğrenme çabasında sürekli bir şeyleri keşfedip o keşfettiği şeylerle yola çıkma çabasında. Biz de burada küçük bir serüvenin içinde mutluluk yaymaya çalışıyoruz işte.
Bence ben de bugün çok mutlu oldum. Çünkü mutlu olmak kolay bir şey. Bunu da siz sağlıyorsunuz. Konservatuvardan mezunsunuz bildiğim kadarıyla. Ve bugün de bu oyunun içerisinde hep birlikte, danışmanın içerisinde sevgili hocamızla birlikte, hep birlikte çocuklarla bu işi güzel yapıyorsunuz. İşte güzel işler olunca da güzel insanlar bir arada oluyor. Doğru mu hocam?
Kesinlikle öyle.
Onun için ben sizlere canı gönülden teşekkür ediyorum. Bu arada siz kızım söz almak ister misiniz?
Teşekkür ederim.
Bugün burada niye buradasınız diye sorsam.
Ben arkadaşlarıma yardımcı olmak için buradayım. Onların yanında bir destek amaçlı olsun diye geldim açıkçası. Ben de tiyatro yapıyorum. Hobi olarak yapıyorum ama burada sadece bugün destek amaçlı buradayım.
Harikasın. Sen oğlum?
Ben senin annem oluyorum.
Çok güzel.
Ben hocam üşümem. Ben hoca şey Kafe, çay, kahve, yeme, yeme, içme, olur.
Oo, süper yemek. Oyundan sonra bir çay kahveye gideriz değil mi? Tamam.
Evet, çok yetenekli zaten kardeşimiz.
Olur.
Ayrıyeten Down Cafe'de Bakırköy'de bu arada yerimizi onu da belirtelim.
Tabii tabii onu da belirtelim.
Bakırköy'deki kafemizde de hepsi görev alıyor kardeşimiz ve gerçekten görmeniz gerekiyor. Muhteşem enerjileri var.
Ben geldim, hatta aşağı yukarı 40 kişiyi de getirdim.
Ha, geldiniz ha, ne güzel. Özür dilerim.
40 kişiyi de bir kahvaltıya getirdim ve herkes de etkinlikte geldiler.
Oo, süper.
Bundan sonra sevgili izleyicilerimiz, bir engelli yaşam olarak da şunu söylüyoruz. Bazen bir yerlere gidiyoruz Bakırköy'lerde. Gitmeye gerek yok. Bakırköy'de çok güzel çocuklarımızın işletmiş olduğu Down Cafe var ve hep birlikte de biz orada buluşmaya ve hep birlikte de orada olmayı istiyoruz ve bekliyoruz. Şimdilik hoşça kalınız diyorum.